Now, I now give the floor to Mrs. Fatma Şahin, the mayor of Gaziantep, for an intervention. Please, ma'am.
Görüyoruz. Artık kalkınma yerelde başlıyor, demokrasi yerelde başlıyor. Mali zorlukların iyi yönetilmesi gerekiyor. Kaynakların artırılıp, gelirlerin artırılıp, giderlerin azaltılması ve öncelikleri buna göre belirlemek gerekiyor. Bunu yaparken kültür çok önemli. Göçü yönetirken kültürel kayıplar olmadan insanların geçmişini, yaşam hikayelerini koyarak ama kendimizi yenileyerek, toplumu arkamıza alarak bunu yapmamız gerekiyor. Dirençli şehir yenilenmesinde önce kendi bünyenizi buna uygun hale dönüştürmeniz ve bununla alakalı çalışmaları yapmanız gerekiyor. Ben bir mühendisim. Ölçmediğiniz hiçbir şey düzeltemezsiniz. Etki analizleri çok önemli. Biz ulaşım master planı, imar master planı ile birlikte iklim master planı yaptık. EBRD'nin yeşil şehri olduk. Deprem master planında önleyici tedbirleri şehrin planlamasında, yenilenmesinde kuvvetli hale getirdik. Şehir yeşil şehir nasıl olacak? Nasıl sosyal adalet, sosyal barış sağlanacak? Çevresel kalkınma bir bütün olarak bakılacak. Su master planı bugün küresel ısınmadan dolayı çok daha önemli hale geldi. Kuraklık master planı yaptıktan sonra önümüze gelen bütün sorunlara karşı çok acil eylem planları yapmanız, kendi bünyenizi buna uygun hale dönüştürmeniz, daha da önemlisi toplumu bunu arkanıza alacak şekilde bilgilendirmeniz, yönlendirmeniz ve toplumdaki zihinsel dönüşümü başarmanız gerekiyor. Yeşil ekonomi için, depremden sonra hızlı iyileşmek için, istihdam odaklı büyümek için, ihracat odaklı büyümek için çok önemliydi. Bir de depremde çok sayıda yeni engellimiz oldu. Yeni bir engelsiz yaşam merkezi açarak oradaki ortez protez bölümünü güçlendirerek onları da köy yaşamında, ekolojik köyün içerisinde onların eğitimini, sağlığını, istihdamını ve ulaşılabilirliğini sağlayacak yeşil ekonomi çalıştık. Güneş enerjisi burada çok önemliydi. Biyo enerji ürettik. Hayvanların atıklarından biyogaz ürettik. Şu an Gaziantep'te 4 megawatt güneş enerjisi üreten biyogaz tesisimiz var. 27 megawatt kendi tükettiğimiz enerjiyi üretecek güneş enerjisi tesisimiz var. Dolayısıyla depremden sonra en iyi yaptığımız işin yeşil ekonomiyi ve ekonomiyi ekolojiye döndürecek istihdam projelerinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu yaptığımız çalışmalarda Bölgenin kalkınmasında, bölgesel kalkınmada ve mesleki edinmede, dijital altyapıda, açık veride yeni fırsatlara dönüştü. Bu en iyi yaptığımız iş olarak görüyorum. Özellikle enerji projeleri, yeşil enerji ve su projeleri bizim açımızdan toprağın sulanması ve doğru sulanması açısından, verimliliğin artması açısından da yeni bir başlangıç oldu. Çok teşekkür ediyorum.